Arkadaşlar hepinize tekrardan yeni bir PES iki bin yirmi bir videosundan merhabalar. Bugün yeniden paket açılımı, kutu açılımı, top açılımı her neyse ondan yapacağız. Ee, yeni kartlar gelmiş, yeni toplar gelmiş. Hep aklım FIFA'ya gittiği için kart top karışıyor durmadan. Yeni toplarımız gelmiş. Ee, on iki tane top var. Artı bir tane de Bruno Fernandes topumuz var. Artı işte Leicester City, Liverpool, Manchester United ve Manchester City kartlarımız geldi. Toplarımız geldi. Onları tek tek açacağız. Bakalım bu sefer bu videodan neler çıkacak. Geçen video e, güzel şeyler olmuştu. Yani güzel denilebilirdik. Ama e, bu videodan daha da ümitliyim. Çünkü güzel kartlar var. Mesela yüzde yüz siyah top olan şeyler var. Bu arada arkadaşlar beni şurada gördüğünüz Instagram adresinden takip edebilirsiniz. Genellikle canlı yayınlar yaptığımda canlı yayın duyurularını Instagram üzerinden yapıyorum. SESEGEL Discord sunucumuz açıldı. SESEGEL Discord sunucumuza gelip bizlerle birlikte oyun oynayabilir, bizlerle birlikte sohbet edebilirsiniz. Ben genelde orada oluyorum. Ayrıyeten de e, Twitch kanalım açıldı. E, Twitch kanalımda da akşamları, geceleri yani güzel canlı yayınlar yapıyorum. Hepinizi bekliyorum. O zaman şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar o zaman şimdi menümüze geldik. Oyun ekranımız geldi. Koleksiyoncu kutusu, özel temsilci ve en iyi temsilcimiz var. Biz özel temsilciye giriyoruz ve gördüğünüz üzere Bruno Fernandes kartımız, e, Roma Kulüp Iconic Moment var. E, Kulüp Selection'dan Manchester United, Everton, Liverpool ve Leicester City'miz var. Öncelikle ben e, Leicester City ile başlayacağım. Şöyle bir paketin içine bakalım. yüzde altmış iki siyah top, yüz. Arkadaşlar sarı top gelirse istifa edeceğim artık bu görevden.
Ne oluyor lan?
Bakalım kimler var? Jamie Vardy, Schmeichel, Tielemans, Barnes, Fuchs, e, Mendy, Justin. Aa, bu kadarmış. Tamam, bunlardan biri gelecek. Artık gariban sporumuz zengin spor olacak. Hadi bakalım hocam. O zaman bastım.
Basıyoruz.
Kim geliyor? Aa. Bir şey gelmiyor. Michael parasıyla öde diyoruz. Michael parasıyla ödedik. Bastık. Hadi hocam. Nereye gidiyoruz acaba? İngiltere'ye mi gidiyoruz? Geliyor. Dönüyor. İngiltere. Hadi hocam. Schmeichel mı? Siyah top. Kimsin? üç numara bir stoper geliyor. Fofana. Fofana geldi takımımıza. seksen beşlik Fofana geldi. Gayet güzel. Yaş yirmi oyun kurucu. Gerçekten ben de buradayım diyor.
Salam aleyküm. Aleyküm selam.
Teşekkürler Fofana. İleri dedik. Kulübümüze eklendi. Ve e, şimdi tekrardan e, bir Leicester City daha deneyelim. Sonra Everton, Leicester, öyle öyle gidelim. Liverpool sona bıraktım. yüzde yüz siyah top çünkü. Ve Manchester United sonda bastık. Michael parasıyla öde dedik. Hadi hocam bekliyoruz. Vardı bekliyoruz. Veya Schmeichel. Hadi hocam. Geliyor. İngiltere.
Siyah top. Vardy mi? Ha yine mi Fofana? Yine Fofana. Arkadaşlar tekrardan Fofana geldi.
Yeter lan yeter!
seksen beş stoper. O zaman şimdi bir tane Everton diyelim. Arkadaşlar Everton Minecraft parasıyla ödedik. Evet dedik. Everton'dan kimleri bekliyoruz? Bakmadık hiç kim var diye. Ama bir Cenk Tosun'u alırız. Tabii ki de ha Rodriguez falan var. Hadi bakalım. Yine İngiltere'deyiz. Geliyor siyah top. Kim geliyor? altı numara. Hadi hocam. Alan geldi.
Oha ne diyor?
seksen sekiz Dos. Gerçekten işimize yarayacak bir oyuncu.
Kim ne diyor ya?
Alan çok iyi kart. Bak bugün Konami bonkörlüğünü yapıyorsun. Teşekkürler Konami. Çok güzel kart geldi arkadaşlar. O zaman bir Leicester daha gönderiyoruz. Bir Leicester. Gel. Hadi bakalım. Tekrardan İngiltere yolculuğumuz başlıyor. Bir Fofana daha gelsin. Siyah top. Schmeichel. Kasper Schmeichel geldi. İşte bu. Schmeichel çok iyi kaleci gençler. seksen dokuz. Çok güzel kaleci. Takım toplanıyor takım. Takım efsane olacak. Hadi bakalım. Özel temsilci dedik. Evet. Leicester bitti. O zaman Everton'dan devam ediyoruz. İki tane Everton'ımız kalmış. Gönder gelsin hocam. Gönder gelsin hocam. Kim geliyor? Hissedeceğim. Rodriguez mi? Hadi. Siyah top.
Ne oluyor lan?
Siyah top. beş numara.
Lan ne oluyor lan?
Kimsin sen? Kane. Kane geldi Everton'dan, seksen beş stoper. Çok güzel. Stoper ihtiyacımızı karşıladık ya. Stoperler makina makina.
Makinalaşmak istiyorum.
seksen sekizlik Fofana'mız ve e, Kane'imiz var seksen beşlik. Şimdi Everton'dan kimler gelebiliyor? Onlara da bir bakalım. Zaten yüzde yüz siyah topmuş Everton'da. Rodriguez, Richarlison, Digne, Pickford. Zaten kaleci ihtiyacımız yok. Kane en kötüymüş be. Puh. Bak bugün Konami bonkörlüğünü yapıyorsun. Teşekkürler Konami. O zaman şuradan hocam ver bize bir e, Richarlison. Bir Richarlison'unu alırız. Hadi bakalım. Richarlison için. Hadi Richarlison. Senin için açtım. Eğer bizi izliyorsan Richarlison bize doğru gel. Geliyor. Garibanların sesi olmaya geliyor. Richarlison geliyor. Sol ayak.
Kim? on dokuz numara Rodriguez mi? James Rodriguez. İşte bu. seksen dokuz. En iyi kartı çıkardık gençler. En iyi kartı çıkardık Everton içinden. James Rodriguez de takımımıza geldi. Arkadaşlar şimdi Manchester United ve Liverpool'dan kart toplarımız kaldı. United'dan yüzde seksen yedi buçuk çıkarma olasılığımız De Gea, Cavani, Pogba, Maguire, Rashford, e, Rick James. James var sadece. O da seksen dörtlük altın top. Ama hiç fark etmez. O bile gelse olur. Manchester United dedik. MyClub parasıyla öde dedik. Evet diyoruz. Ama Cavani olur. Cavani olur. Rashford çok iyi olur. Hadi. Hadi hocam. Kim geliyor?
Bruh.
Ya <laughs> James gelse de olur dedim. James geldi ya. Abi ben o şakası da dediydim. Sarı da gelmesin. seksen dörtlük James bizlerle. James'i aldık. Attık kasaya. Sağ açık veya sağ bek oynatabiliriz. United'dan devam ediyoruz. Gönder gelsin hocam. Hadi hocam, bu sefer iyi bir şey bekliyorum. Bastım. Bastım hocam. Hadi. Güzel bir şey. Güzel bir şey hissettim. Müzik güzel geldi. Oo. Siyah top. Kim geliyor? Maguire mı? beş numara. Kimsin? Maguire. Maguire geldi. Stoper seksen sekizlik, çok güzel oldu bu da. Maguire da bizlerle bastık. Maguire çok e, dünyanın en pahalı stoperi galiba şu anda. En çok para verilen stoper. Son topumuz Manchester United'dan. Bu sefer kim bekliyoruz biliyor musunuz? Bu sefer kim bekliyoruz? Ben size diyeyim, Cavani veya Pogba. Veya Rashford. Cavani veya Pogba veya Rashford. Üçünden biri geliyor. Kim geliyor? Gel bakayım Cavani. Cavani dede bize doğru gel. Gel bize doğru. Hadi hocam, hissettim. Güzel bir şey geliyor. Bu müzik daha da güzel. <laughs> Diyormuşum James geliyormuş. <laughs> James geldi ya. Abi James deyince James geliyor ya. Olamaz. Olsun. Eğer bir tane daha ileriki zamanlarda James bulursak bunu üç tane James yapar. üç James e, değiştiririz biriyle. Ve James de kadroya ekledik. Evet, son e, burada Bruno Fernandes'imiz var. O da Manchester United'dan e, ve Liverpool kartlarımız var. O zaman biz önce bir Bruno Fernandes'i bir alalım hocam. Kim varmış? Hedef listesine bakıyoruz. Allah Allah. Bruno Fernandes varmış sadece. Bruno Fernandes'imiz de geliyor. Beleş karttan. Bruno Fernandes mi? Hadi bakalım.
Bruno Fernandes de gerçekten çok iyi bir yetenek. Mükemmel bir oyuncu ya. Ben çok seviyorum. Büyük ihtimalle oynatacağız. Daha iyisi çıkmazsa tabii ki. Bruno Fernandes. Fernandes de bizlerle. Fernandes de attık cebe. Evet. Hazır mıyız? Herkes nefesleri tuttu mu? Liverpool. Liverpool geliyor. üç tane. Kimler gelebilir hocam? Bir bakalım kimler gelebilir. yüzde yüz siyah top. Muhammed Salah, Firmino, Thiago, Arnold, Fabinho, Adrian ve Diogo Jota. Bize buradan e, vallahi kim gelse işimize yarar var ya. Yani kim gelse. O kadar iyi ki. Ama bir Salah'ını alırız hocam. Salah için geri sayım üç, iki, bir ve açılıyor. Hadi. Hadi. Sağ ayak Firmino mu? Mane mi? Firmino mu? Kimsin? üç numara Fabinho. Dos. Fabinho geldi. seksen dokuz Fabinho geldi. Çok güzel. Çok güzel kart. Fabinho da dehşet bir yetenek. Fabinho da artık bizlerle. Liverpool dedik. Hızlıca açıyoruz. Bastık hocam. Bu kimin için gelsin? Bu tüm tüm Liverpool'lara gelsin. Hadi Liverpool'lar. Sizin şansınıza. Olamaz. Kaleci geldi. Kaleci geldi. Şu genç Fab- Fabian. Fabian geldi aynen. Yo, Adrian pardon. Fabinho ile Adrian'ı birleştirdim. Fabian buldum. Ve son kart gençler. Ve gençler son kart. Bu son top. Ee, artık toplar böyle dönmeyince top gibi gelmiyor nedense. Son top geliyor. Bakalım kim geliyor Liverpool'dan. Hocam güzel bir şey gönder bize. Salah gönder. Mane gönder. O kadar kartların içerisinden seksen beş gönderme. Geliyor. Yine Fabinho geldi. Yo, on iki numara. Kim? Kim geliyor? Joe Gomez. Gomez geldi. Stoper geldi. Ee, adam mıdır? Adamdır. Joe Gomez de attık cebe. Ve tüm topları açtık. O zaman gençler çok güzel toplar çıktı. Şimdi bu toplarla bir kadromuzu dizelim, gelelim. Ve gençler kadro için üç, iki, bir kadro karşınızda. Sağ açıkta Lionel Messi doksan sekiz. Herkesi Messi'ye bastık. Ortada e, Kylian Mbappe, solda Dybala, Bruno Fernandes, Fabinho, Beckham üçlüsü orta sahamızda. Fofana, Gomez sağ bekte Hector Bellerin ve sol bekte Cristico Sadece Kristikom'un sıkıntı. O da seksen e, sarı top. Sol bek çıkardığımızda onun da yerini değiştireceğiz ve kalecimiz Kasper Schmeichel seksen dokuz gücüyle şu anda kadromuz bu şekilde. Takım ruhu doksan üç, takım gücü üç bin iki yüz otuz yedi ve toplam maliyetimiz yedi yüz. dört iki bir üç yaptık ve en iyi teknik direktör aldık oyundaki. Ee, durumlar böyle arkadaşlar. Çok güzel bir takım kurduk. Daha fazla top açılımı veya MyClub'da videolar istiyorsanız, MyClub serüveni istiyorsanız videoya like atıp yoruma e, istediğiniz şeyi bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Her zaman kendinize çok iyi bakın. Bay bay.